Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor Kulübü'nün logosundaki detaylar dikkatinizi çekti mi? Gelin birlikte bakalım. Logoya ilk baktığınızda haç işareti hemen göze çarpıyor. Bunun sebebi armasında haç işareti bulunan tek takımın Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor Kulübü olması. Üst bölümde tarihi Mardin Kalesi'ni görüyoruz. Yüzyıllardır tarihe tanıklık eden bu kale hem şehrin sembolü hem de yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı. Alt bölümde bulunan hareketli futbol topu hem şehrin futbola olan ilgisini hem de dinamizmi simgeliyor. Logonun sağ tarafına baktığımızda cami minaresinin üzerindeki hilali ve kilisenin üzerindeki haç işaretini görüyoruz. Ortalarında ise bir beyaz güvercin. Mardin'de yüzyıllardır hem Hristiyan toplumlar hem Müslüman toplumlar bir arada yaşadı ve Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor Kulübü'nün logosu buna bir gönderme yapıyor. Beyaz güvercin bildiğiniz üzere kardeşliği ve barışı simgeliyor. Logonun alt kısmında ise Mardin şehrinin takımının renklerini görüyoruz.
Kalkın gidelim Mardin'e, medeniyetler şehrine. Gece başka gündüz başka, her hali benzer cennete.